Kaya.
Merhaba arkadaşlar. Talha Yusuf bugün yepyeni bir etkinlikle karşınızda. Talha Yusuf, sen ne yapacaksın? Etkinlik mi yapacaksın? Peki ne etkinliği yapacaksın?
Hmm, evde kızı var.
<laughs> Mısır mı var?
Ay.
Sen malzemeleri saymaya başladın. Talha Yusuf bugün bir kuzu etkinliği yapacak.
Bir, bir, iki. Hadi yaptım.
Hem de çok farklı bir şekilde yapacak. Şimdi malzemelerimizi tanıtalım. Arkadaşlar, malzemelerimiz biraz patlamış mısır, bir adet buzdolabı poşeti, yapıştırıcı ve fon kartonundan çizilmiş kuzu kafası, kuzu yünü ve bir çift göz. Şimdi biz bunları yapmaya başlıyoruz. Hazır mısın Talha Yusuf? Aa, sen yemeye başladın. <laughs> Güzel mi? Tamam, biz şimdi yapmaya başlayalım mısırlar bitmeden. Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabı poşetimizin içine mısırlarımızı dolduruyoruz. Doldur oğlum içine. Elinle koy. Elinle koy, elinle. İndir bu kaseyi, elinle koy bakalım.
Ama diyeceğim.
Böyle. Tamam, hem ye hem koy, tamam mı? Koy bakalım, dolduralım poşetimizi.
Oturuyor anne, buradan oturuyor.
Hadi doldur anneciğim, doldur. Ben de sana yardımcı olayım mı?
Ah, evet.
Doluyor poşetimiz. Aferin sana.
Anne başka.
Koy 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 koy. Aferin.
Abi yaptım.
Evet arkadaşlar, biz mısırımızı doldurduk poşetimizin içine ve ucunu bu şekilde bağladık. Talha Yusuf, bağladık mı?
Ama başa neden?
Mısır mı yiyeceksin? Tamam, ben sana ayırdım birazcık. Sen onu yersin, tamam mı? Bununla etkinlik yapalım.
Ama
Şimdi kuzumuzun kafasına yününü yapıştıralım. Buna yapıştırıcı sürelim mi Talha Yusuf?
yedi düştü hasta.
Evet, yapıştırıcımızı sürüyoruz. Sür anneciğim, şöyle koy. Hı, şimdi sürmeye devam et. İyice her tarafına. Evet, aferin. Şimdi ben de biraz yardım edeyim sana. Şu etrafına iyice sürmemiz lazım. Tamam. Şimdi buraya yapıştıralım. Çevir. Şuraya anneciğim.
Ben, ben de yardım edeyim mi? Dur bir dakika.
Ay.
Hı, oldu mu?
Ama bir şey düştü.
Evet, hemen gözlerini yapıştıralım. Göz, gözlerine yapıştırıcı sür biraz. Evet. Tamam, yeterli. Yapıştır buraya anneciğim.
Dur.
<laughs> Oraya mı yapıştı? Buraya yapıştırıyorsun.
Bir şey çok oldu.
Aa, çok güzel oldu.
Bir şey düştü.
Evet, öbür gözünü de yapıştırıyoruz. Yapıştırıcı sür. Aferin. Onu da buraya yapıştır. Aferin. Şimdi bir de burnunu yapıştıralım mı Talha Yusuf?
Dur, bir tamam.
Al bakalım, bir tanesini al, sür. Ama katlandı, bir dakika. Bir dakika, katlandı. Heh, al bakalım. Yapıştırıcı o tarafta oğlum. Heh. Yeterli. Onu da buraya yapıştıralım.
Kışı, kışı da bunu burada.
Tamam. Al sen buna yapıştırıcı sür. Ben sana yardım edeyim. Ah eyvah. Tamam. Eline yapıştı Talha Yusuf'un. Al bakalım. Buna da yapıştırıcı sür.
Düştü burada. Bak bu nerede? Nasıl düştü?
Şöyle yapalım oğlum. Hı. Sürdün mü?
Ben yaptım.
Tamam. Buraya yapıştırabilirsin. Yeterli. Yeter. Evet. Tam oraya. Aferin sana.
İşte bitti.
Evet. Kuzumuzun kafası hazır. Evet. Kuzumuzun kafasının arkasına yapıştırıcı sürüyoruz. Sür bakalım yapıştırıcı iyice oğlum.
Ben buraya, ben buraya.
Evet. Kulaklarına da sürüyoruz iyice. Şuraya da sür anneciğim. Aferin ya. Ne güzel sürüyorsun sen.
Ama buraya da düştü.
Evet.
Ama burası.
Yapıştırıcımızı sürdük arkadaşlar. Şimdi bunu pat pat mısırın üzerine yapıştıracağız.
Ama
Kuzunun kafasını yapıştırıyoruz poşetimizin üzerine. Bu şekilde yapıştır anneciğim. Ay ne kadar tatlı oldu.
ben, ben küçük tutuyorum.
Tamam, şimdi gösterelim mi? Kuzular nasıl ses çıkarır Talha Yusuf?
Ben.
Me. Evet arkadaşlar, bizim kuzumuz hazır. Kuzu kuzu me. <laughs>
Ya bak.
Ne kadar tatlı bir kuzu oldunuz siz böyle. Sen sevdin mi kuzunu oğlum? Çok tatlı değil mi?
Bay bay. Az kalan amına bunun.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Biz çok kolay bir etkinlik yaptık Talha Yusuf'la. Siz de bunu kolayca evinizde yapabilirsiniz. Videonun başında malzemelerimizi size tanıttık. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kanalımızdaki diğer etkinlikleri incelemeyi unutmayın. Bay bay.